Evet, kadim dünyada bilim. Eski çağlarda arkadaşlar insanlar din, efsane, felsefe gibi ruhsal işlerle uğraşıyorlardı. Daha sonra bunların gelişmesiyle ne oldu? Bilimler ortaya çıktı. Mezopotamya uygarlıklarında ziggurat çok önemli. Çünkü bu ziggurat gördüğünüz gibi buralarda insanlar gözlemler yapıyorlar ve gökyüzüyle ilgili keşifler yapıyorlardı arkadaşlar. Zaten ilk takvimi kullanan Sümerler'de, zigguratlarda gökyüzünü inceleyerek, ayın hareketlerini inceleyerek ne yaptılar? Ay yılı takvimini buldular. Yine Mısırlar'da işte gökyüzünü inceleyerek neyi buldular arkadaşlar? Takvimi buldular. Demek ki eski çağlarda en önemli bilimlerden birisi neymiş? Astronomi. Bununla ilgili bir soru çıkmıştı sanki. İşte astronomi gökyüzünün incelenmesiyle ilgilidir arkadaşlar ve takvimin bulunmasıyla ilgili. Bu cümleleri bir arada gördüğünüzde ne diyeceksiniz? Astronominin ilerlediğini, o memleketin, o milletin astronomide ilerlediğini. Coğrafyaya gelince coğrafya ile ilgili ilk izler Yunanlılarda görülüyor arkadaşlar. Bir de Amasya'da yaşayan Strabon'un geometri kitabı bununla ilgili önemli bir konu. Şunu bilin, coğrafya bilimiyle ilk kez Yunanlar ilgilenmiş ve Amasya'daki Strabon Coğrafya isimli bir eseri var. Tıp bilimi deyince aklımıza ne gelecek? Hipokrat gelecek arkadaşlar. Hintliler yoga yaparak zihinlerini dinlendirmişler. Çinliler de bugün bile kullanılan masaj ve akupunktur yöntemini kullanmışlar. İlk çağda tıp dediğimizde aklımıza bunlar gelsin. Hipokrat, yoga, akupunktur ve masaj.